Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle torna tezgahında küçük kalınlıktaki parçaların rahat bir şekilde bağlanıp işlenmesi için torna tezgahımızda yaptığımız küçük ince ayarı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalemimiz delik kalemi olabilir, dış kalem olabilir. Dış kalem, çap kalem olduğu zaman tersten bağladık. Yaklaşık 2 mm derinliğinde, 2 mm genişliğinde bir kanal açıyoruz. %5 %10 talaş vererek. İşi ayarlarken çarpmamasına, ayna ayaklarının kaleme çarpmamasına dikkat ediyoruz. Bu şekilde bir uygulamamız var. İşleme başlamadan önce büyük çaplı bir parça bağlayıp ayakların düzgün şekilde torna edilmesini sağlıyoruz. Delik kalemi kullanırsak bu işi daha rahat yapabiliriz. Şimdi küçük bir uygulama yapalım. Çapı 40 mm olan, genişliği 6,5 mm olan pulumuzdan %10, %15, %20 talaş kaldıracağız. Evet arkadaşlar, bazen böyle ince parçalardan az bir talaş almak gerekiyor. Onu daha pratik bir şekilde bağlamak için bu şekilde bir uygulama yaptım ve sizlerle paylaşmak istedim. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.